Kaydırmadan bu soruyu çözebilecek misin? İncele bakalım. TYT konularından temel yeterlilik testinden her gün bir soru çözüyoruz kampımızda. YGS 2016'da çıkmış asal sayılar konusundan bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Sorumuzu incelediğimizde P'yi bir asal sayı, N'yi de bir doğal sayı vermiş bizlere burada. P çarpı N ifadesini de 3 üzeri P'ye eşit olarak vermiş. P artı N'nin değerini soruyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bir asal sayı ile bir doğal sayıyı çarpmışım. 3'ün bir asal sayı kuvvetine eşit olmuş. Burada P'nin asal sayı olduğunu göz önünde bulunduracak olursak mecburen 3 olması gerekiyor. Hem 3'ün kuvveti hem 3'ü bölen bir şey ve bir asal sayı olduğuna göre bu şartları sağlayan tek asal sayı 3. Bu durumda P 3 olduğunda 3 çarpı N eşittir 3 üzeri 3 olacaktır. 3 çarpı N 27'ye eşit, yani N de buradan 9 olacaktır. N de bir doğal sayı, bunu da sağlıyor zaten. Bu şartları sağlayan tek asal sayımız da 3 olduğuna göre ikisinin toplamı da 12 olacaktır. Anlamadığımız noktalarda yorumlarda buluşalım. Bay bay.